Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Hemen girelim. Ana lan. Çık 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 çık. Hemen başka yere girdik arkadaşlar. Özür dileriz. Arkadaş ya arkadaşım Özgür ye- yeni başladı ama bayağı oynuyor, iyi oynuyor. Neden derseniz ben benim sayemde sayemde değil de bu ben buna şey yaptım Özgür'e. Ee, el ayarlaması var ya şuradan. Ne diyorlar? Buton özelleştir diyor ya. Ben bunun bunun gibi yaptım. Tamam mı? Bunun gibi yaptım. O yaptığımdan dolayı da Özgür daha iyi oynamaya başladı. Ve çok iyi. Mesela az önce az önceden beridir çok iyi oynuyor. Baktım ben. Hemen geçelim mesela mesela hızlıca geçecek misin?
Ben ayarlama yapıyorum.
Özgür de ayarlamasını yapıyor. Yapalım, geçelim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kaç kaç like gelsin Özgür?
beş bin gelsin dışarıda video çekeceğiz.
Tamam, beş gün gelsin, duydunuz. Bekle, ver ben yapayım, bekle.
Ben yapacağım ben.
Hayır ben ben sana daha güzel yaparım.
Her zaman sen yapıyorsun ya. Ama sen şöyle olur.
Bunu bu kadar yapar mı? <laughs>
E, e sen şöyle e eğilirken vuruyorsun ya. Onu onu sen bana yapsana.
Arkadaşlar benim benim kim istiyor? Benim ayarımı istiyor. Ama ben şöyle oynuyorum bak, burada, buradaki dürbünü buraya koyuyorum.
Bak sen şunu şuraya koy.
Bak nasıl yapıyorum biliyor musun? Bak ben ne yapıyorum biliyor musun?
Sen şunu şuraya koy.
Ben böyle yapıyorum. Bunu şuraya koyuyorum. Bunu buraya koyuyorum. Böyle yapıyorum ben. Böyle oynuyorum. Böyle giderken anladın mı?
Hı hı.
Böyle yapabilirsin istiyorsan.
Hı.
Yapacak mısın?
Olur.
Bak ama böyle oynayacağım.
Tamam. Tamam tamam.
Oynayabilir misin?
Oynarım oynarım oynarım. Ben seni yeneceğim ama ha.
Aynen.
Yenersen hesabını vereceksin ha.
Aynen. Tamam. Arkadaşlar biz şöyle anlaştık. Yenersem söz hesabımı vereceğim. Söz dedim. Arkadaşlar hassasiyet videosu gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Kaç, hassasiyet videosu gelmesi için kaç like?
Um, like. Ee, üç bin.
Evet, üç bin.
Bir de şey e, dört bin gelirse dışarıda video çekeceğiz. Mustafa beş bin gelirse dışarıda video çekeceğiz.
Hayır, beş bin.
Ve Mustafa abimin götüne şaplak atacağım. <laughs>
Tamam hadi arkadaşlar, yemin etti atacağız hadi. Hadi başlayalım. Bu arada elmas oldum arkadaşlar, bakın. Ha, benim I D'mi göstereyim. Görüyorsunuz.
Benimkini de göstersene.
Benim I D'mi göstereyim.
Benimkini de
Popülerlik atmak isteyenler arkadaş arkadaşlarınızda arkadaşlarınızda da şey yapmak isteyenler hemen söyle, bize bize istek atsınlar. Biz de onlarla oynarız. Oynarız.
Ve
Oynadıktan sonra da oyna, V S de atarız.
ve ve like like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Popülerlik atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet.
Hemen başlayalım.
Yap.
Hemen. V S atacağız arkadaşlar, yenilirsem G G bum bum.
<laughs>
Arkadaşlar acaba şey yapsan arkadaşlar, ben maçtayken konuşmayacağım. Biz şarkı açalım, gelelim, şarkı açacağız.
Budur.
Açtık arkadaşlar. Ama biraz sesini kıs.
Dur bir. Dur ben düştüm.
<laughs>
<laughs>
Tamam duruyorum. Arkadaşlar başladın mı? Ama başladığını bilmiyordum.
Tamam başladım. Sen de beni bir kere öldür.
Tamam.
Geliyorum.
Arkadaşlar hile hurda yok bu arada. Bekle. Öldürme.
Öldür.
Ya yemedi ya. Kaçak. Kaçma lan. Kaçma. Ne yaptım kafamı? Aa iyi lan, canı gitti. Arkadaşlar adeta alırım. Arkadaşlar bana edit yapmak isteyenler de yapabilir. Hızlıca. Adeta. Adeta.
Dur be.
<laughs> Ne diyeyim?
Ben ayarlara gidip bir şeylere bakacağım.
Yap. Yap, ben de hadi ben de katacağım. Bilerek attım arkadaşlar.
Atma dedik değil mi?
Ben sana atmadım ki. Vallahi sana atmadım.
Nereye?
Bak ölmedin.
Öldü mü göremiyorum ki.
Ölmedin ki. Skora da arkadaşlar öldünüz mü gösteririm ben onu. Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Ne diyorsun bebe?
Ben baka girdim.
<laughs>
Adam uçan yumruk atıyor. Acaba şey oldu mu? Bakayım.
Aa, çok kötü vurdum.
Ayarım nasıl?
Evet, çok güzel.
Biraz uzakta. Uzaktan bu arada karşıya geç.
Hayır. Şuna bir bak.
Sonra bir ben dur modlara gireceğim, bir şey unuttum.
Dur.
Atma, modlara girdim bu arada, bir şey unuttum.
Tamam, ben karşıya geçtim.
Hmm.
<laughs>
Ha, sayma sayma bana ne?
Tamam, bir kere sen de beni vur. Onu bile vuramıyor. <laughs> Selamun aleyküm.
<laughs> Yeme, yemem lan ben onları. Geri. Canım bile gitmedi. Canım bile gitmedi.
Az kala gidiyordu ama.
Dürbünle seni öldüremiyorum ki ben yakından.
<laughs> çünkü çünkü uzak, dürbün uzaklar için geri zekalı.
Ya o silahı bırak bence.
Sen ne yap? Beleş oğlum. Bak öldürmeyeceğim, vallahi öldürmeyeceğim.
Dur lan ben bilmiyorum.
Ha. Ben bir daha gitmem. Canıma bak. Gözükmüyor. Yat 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 yat. Oh. Tamam, daha güvendeyim.
Bak sen de böyle yapsana.
Mustafa abi. O bu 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 geliyor. Olmuyor.
Bunu bıraktım. Bunu bıraktım.
Böyle bırakmadım.
Bıraktım. Ben de diyorum bu nerede?
Orada ben anahtarlanan da neyse.
Geri çıkmadı. Ben bir daha A M R denemeyeceğim. A V M.
<laughs> Yani açıktayım lan. Açıkta bile ben öldürüyorum.
Ha gel la gel la. Gel la yakından oynayak gel. Uzaktan kötüyümdür ama yakından çok iyiyimdir.
Gel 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 gel.
Hadi bakayım.
Bom bomba yakaladı.
Aha ölüyordu. Ya ben bu işi bırakıyorum ya. Ust yazmışız şu kitabı.
Hadi hadi.
Geleyim bekle.
Ben geleceğim.
Ne? Bu arada onu o, A M R ile olmasaydım yenerdim. Aa!
Dün ölmedim lan sana. Açıktaydım ben.
Ben seni açıktayken öldüreceğim. Ben de açıktayım. Bak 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 nasıl açıktayım. Bak ben de şu an açıktayken öldüreceğim seni. Ben de seni açıktayken öldürdüm gel. Gel gel. Onu bıraktım.
Ve
Silah bıraktım ki. Sanki üf ne? Anne. Gel lan. Arkadaşlar gördünüz mü?
sen kaç kilo almışsın?
Bu nasıl bir şey ya?
Ben kaç kilo almışsın?
Sen on üç, ben on iki.
Ee, berabere.
on dört pardon on dört on dört.
Öyle.
Arkadaşlar.